Evet, herkese selamlar. Uzun zamandır yoktuk. Geri döndük. Bu süreçte neler yaşandı? Çok şey yaşandı. Burada mikrofonum var. Minik tatlı. Valla okul açıldı. Okul açılana kadar nedense bir video çekmeye üşengeçliğim vardı. Zaten konuşacak bir konu bulamadığım için de video çekmek istemiyordum. Şimdi neden bu videoyu çekiyorum? Çünkü <laughs> canım sıkıldı, ders arası iki saat boş geçirmem gerekiyor. Bu sürede ne yapabilirim? Dedim video çekeyim. Baran odaya pat diye girerse benimle bayağı dalga geçecek ama olsun. Riski aldık. E siz ne yapıyorsunuz? Bu arada yorumlara baktım bir iki. Jiu-Jitsu'yu bırakmıyorum. Hatta şu Google'ı açsam kamera kapanır mı? Kapanmadı, çok güzel. Buradan Jiu-Jitsu'yu neden bırakıyorsun? Bırakmıyorum. Hatta çok güzel planlarım var. Günde çift idman, beş saat falan yapmayı planlıyorum ama ulaşım çok sıkıntı. Bizim Bilkent'in ring saatleri uyuşmuyor. Ona bir çözüm bulmaya çalışacağım. Ya motor falan alabilirim. Kışın çok sıkıntı Ankara. Meditasyon nasıl yapılır? Çok basit şekilde açıklar mısın? Ben meditasyon olarak genelde zihni boşaltmaya ve anında kalmaya çalışıyorum. Zihnime başka bir zamandan gelen düşünceyi def edip, of Baran girerse şu an çok komik olur ya. Neyse. Şu şekilde mesela ya gözlerimi kapatıp işte o karanlıkla beraber kalmaya çalışıyorum ya da atıyorum bir noktaya odaklanıp böyle. O noktaya bakıyorum sadece tarzında. Amaç daha çok odak seviyeni arttırmak olduğu için kafandaki ekstra düşüncelere odaklanmaman gerekiyor. Herhangi bir şey olur. Yani plank bile yapabilirsin. Sadece plank'e odaklandığın bir odak geliştirme olur. Verimi nasıl arttırdım? Bilmem. Verimi nasıl arttırdım sınava hazırlanırken? Çok çalıştım ya. Bir de kendi kafamda kendi programımı yaptım. İnandım bir de herhalde. Öyle, öyle diyeyim. Sınav sürecinde neler yaptığımı geçelim. Yani hatırlam ben bile hatırlamıyorum yani.
Ha, bir de rutin muhabbeti vardı. Ben onu devam ettirdim. Şu an iyi gidiyoruz yani. Bayağı gelişme gördüm yani. Esneme olsun, striking olsun. Günlük tutmak güzel. Bir ara ben de tutmayı düşündüm ama böyle videolar da aynı amaca hizmet ediyor zaten. Şimdi tüm yorumları cevapladık. Şimdi benim planlara geçelim. Ben Japon Jiu-Jitsu'dan bir Türkiye derecesi almak istiyorum. Federasyon yeni kuruldu. O yüzden benim de Brezilya Jiu-Jitsu bir altyapım var. Hatta şurada kimonoyu görüyorsunuz. İki, iki stripe beyaz kuşak olabilirim ama çok çok fena geliyorum. Yani işte Şubat'ta başlamıştım ben Jiu-Jitsu'ya. Yazın biraz fokuslanmıştım. İşte videolardır, günde çift idmandır, bir orada bir orada idmandır vesaire. Sonra şimdi tekrar Ankara'ya döndüm. Aynı şeyi yapmak istiyorum. Bu sefer Mellivora'ya gitmem lazım. Aslında gideceğim. Bugün de gideceğim bu akşam. Ama ring saatleri uymuyor. Bak şimdi. altı kırk ring ile çıktım. Hadi derse biraz geç kalarak girdim. Tamam, sorun yok, okey. onda çıkacağım oradan. Ve on buçukta ring yok. on bir buçukta var. on bir buçuktaki ring buraya on ikide geliyor. Ben orada bir buçuk saat neyi bekleyeceğim? Dersten erken çıksam dokuz buçuk ringine yetişmem için kırk beş dakika falan erken çıkmam lazım. Muhtemelen bunu yapacağım bu arada. Çünkü on bir buçuğa beklersem sabah sekiz buçuk dersim var. Yani uy- uyumam da lazım yani. O kadar idmanı kaldırmaz vücut. O yüzden bir ulaşım aracı şart. Dedemden arabayı istedim. Son çare. Olmadı motosiklet alacağım. Ehliyetlerim var zaten iki yıldan beri. Ben on sekize girdiğim zaman direkt almıştım çünkü araba kullanmayı biliyordum. Annem sağ olsun on iki yaşından beri araba sürüyorum ben. O yüzden çok bir dert olmadı. Sadece işte bir iki pratik, hocalarla görüşme, sınava girdim. Bunu da sınav senesinde yaptım bu arada. Aralıkta mı ne aldım? Yani sınava kaç? beş altı ay, altı yedi ay kala ben ehliyet aldım falan. Motosiklet ehliyetini de aynı yaz hallettim.
Ee, o yüzden o konuda sorun yok. Sorun olan şey kışın motosikletin çok tehlikeli olması, yolların kayması, e, havanın soğukluğuyla benim yani e, donmam. Yani ne kadar kalın giyebilirim onu düşünüyorum. Bir de işin ekstrası olarak trafik tehlikesi var Ankara'da. Ne kadar dikkat edersen et, biri, Denyo'nun biri sana çarpıp seni öldürebiliyor. Motosikletin böyle bir yanı var. Yani ben buna inanmıyordum bu arada. Çok motosiklet almak, motosikletin e, eğer dikkatli kullanılırsa böyle bir tehlikeye yol açmayacağını düşünüyordum. Ama altın elbiseli adamın bile köprüde ölmesi o algıyı biraz kırdı. Çünkü bisikletle bile yeteri kadar denyo sürücü tecrübe ettiğimi düşünüyorum. Ben de biraz serseri sürüyordum İstanbul'da bisikleti, ne yalan söyleyeyim. O şekilde ulaşımı halledebilirsem Jiu-Jitsu'dan bayağı ilerlemeyi düşünüyorum. Bu da böyle salak bir video. Niye izlediğiniz bilmiyorum. İzlemeyin abi. <laughs> Saçı vurdum. Mafya gömleğimi de giydim. Şöyle boğazımı geriye atınca falan fena durmuyor bence. Şuraya da bir kurt dövmesi. <laughs> Sırta da olabilir bak. Dövmeler bana şöyle anlamsız geliyor. Bir yaşta yaptırdığım bir dövme ileride senin düşüncelerinin değişmesiyle beraber anlamsızlaşabiliyor. Ekstra olarak mesela duvar kağıdıma burada bu adamı bilenler bilir. Adını telaffuz edemeyeceğim. Kuang öyle bir şeyler. Kuan ya Hik ya ya Hik ya Dih olması lazım. D I H ya da H I C diye hatırlıyorum. Yalan olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama Kuang'ı hatırlıyorum. Bu adam kendini yakıp protesto etmişti ve böyle meditasyonda beklemişti. Ben onun yanma videosunu izledim. Tepki vermiyor adam. Monk moda geçiyor. Mesela bu da profil, e, ne deniyor buna? Telefonun arka planında duruyor sürekli. Ve benim ona sürekli bakmam onun anlamını azaltıyor bir bakıma. O yüzden vücuduna yaptırdığım bir dövmeye de sürekli bakman onun anlamını azaltıyor bence. O yüzden de biraz anlamsız. O yüzden dedim ki sırtıma yapayım, hiç görmeyeyim. Annem bu videoyu izlemesin. Neyse.
Boş attım. Ama ben de konuşacak biri istiyorum, biliyor musunuz arada? Yani hani arada bir kamera karşısında kendimi görüp konuşmak bir hoşuma gidiyor yani. Ne yalan söyleyeyim. O şekilde. İleride jiu-jitsu maçlarımı atarım buraya. Artık bir kameraman bulabilirsem güzel olur yani. Bakalım. Video on dakikaya tamamlamayacağım böyle. dokuz elli dokuzda kapatacağım. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Not today, son.